Gelelim neden Lucifer'ı esir almak istiyor sorusuna. En büyük hamlesi de Lucifer Morningstar'ı esir almaktır. Lucifer hem cehennemin meşru kralı hem de Charlie'nin babasıdır. Onu saf dışı bırakmak sadece cehennemdeki otorite boşluğunu doldurmakla kalmaz, aynı zamanda Vox'a Charlie ve belki de cennet üzerinde inanılmaz bir manipülasyon gücü verir. Vox'un Lucifer'ın yaratıcı gücünü veya melek enerjisini kendi teknolojisi ve medya imparatorluğuna entegre etmek istediğini düşünmekteyim. Eğer Vox Lucifer'ın gücünü ele geçirirse sadece bir Overlord değil, cehennemin hem medya hem de fiziksel açıdan tartışmasız lideri olur. Bu cennetin görmezden gelemeyeceği bir tehdittir. Bu noktada benim teorim ne? Lucifer'ın gücünü nasıl kullanacak? Özellikle de Vox'un Carmilla'ya yaptırdığı gizli silahla kullanacaktır. Bu noktada teoriler yine ikiye bölünmekte. Birincisi Lucifer'ın gücünü kullanarak bu silahı etkinleştirmek ve cennetin mevcut kalkanlarını parçalamaktır. İkincisi ise mevcut olarak Lucifer'ın gücünü kendisine aktararak bir nevi Lucifer'ın yerine geçmektir. Bu noktada da aslında enerji transferinden bahsediyoruz arkadaşlar. Hangi teori tutar tabii bilemem ama en mantıklı teori aslında bu ikisidir.